Ne haber tatlım? Kıyafetini sevdim. Sarılma vakti. Kimin çılgın oyuncakları var? Senin, senin. Adamım, süpersin. Hey, ama o her zamanki gibi. Ha? TV izliyorum burada. Hey! Tamam, ben de burada yürüyorum. Olamaz. Sen ve senin arkadaşın gidin buradan. Vagi? Ah! Anne! Bom! Ah, şimdi ikiniz de bittiniz. Ver şunu bana. Sen ve sen odanıza. Ah şu gençler. Şunlara bakın, barış dolular. Ah, ha. Ha. Tamam, son saniyeleriniz. Mark? Ah bebeğim. Buddy'nin koleksiyonu duvar için çok uygun. Uyanır uyanmaz bu manzarayla karşılanmak harika. Tatlı anlaşma. Evet. Kardeşim şuna bak. Pat, pop it, pat, pat. Evet. Bu. Tamam, sen bize ne göstereceksin fıstık? Ha. Ha? Evet prenses geliyor. Kötü çocuk iş başında desenize. Ah, hadi yapalım şunu. Bing bing. Aa, altın külçesi mi? İşte burada kraliçem. Kendimi çok zorluyorum ama hala ne yapacağını anlayamadım. Aman tanrım. Altın boyası ve altın rendesi mi? Dostum görüyorsun ya. Milyon dolarlık bir duvar göreceksin. Işıl ışıl, bayıldım. Çok çalışkan ve zevklisin canım. Bize de badanaya gelir misin? <laughs> Hey, şuna bak. Ha, nasıl olmuş? Hey, kiminle mesajlaşıyorsun? Ne? Bu da ne? Bastır! Örümcek adam! Ne çeşit bir aksiyon bu anlamadım. Şuna bir bak. Mark'ın olağanüstü yeni güçleri var. Tatlım, bununla başa çıkabileceğini pek sanmıyorum. Daha iyisini düşün. Aa, bir kutu mu? Peki bir kutudan daha iyisi ne olabilir? Kutu içinde kutu. Balon. İçlerini minik balonlarla dolduruyor. Ah evet.
Tatlım, bu çok havalı. Hepsi çok ama çok şeker. Şunlara bak. Aşırı sevimliler. Şu renklere de bir bakın. Tam karnaval gibi. Sıradan bir hedef ararken örümcek adam kimin aklına gelir ki? Tanrım! Ops! Şeker mi? Gel buraya kardeşim. Aa! Alışveriş. Oh. Aman tanrım. Ama bu çok yumuşak ve rahat duruyor. Aa! Oh! Bu duvarlar sana biraz tehlike mi yaratacak ne? No problem. Şuraya biraz oyuncak mı koysak? Şu şifreni bana da versene, biraz takılayım. Ama yastığa ihtiyacımız var. Ah! Parayla alamayacaksan ondan yap. Neden aklımıza gelmedi ki? Bir zenginin yastığı nasıl olur ilk kez görüyorum. Nancy bebeğim. Of. Bu da ne, canım acıdı. Aa! Bekle, buldum. Nancy havuz sosislerinden almış. Onu enlemesine kesiyor. Enteresan. Ona kesikler atıyor. Ah evet. Burada aşırı değişik şeyler oluyor. Sonucu çok merak ediyorum. Kusursuz matlar oluşturdu. Bu materyal odayı harika yaptı. Tahmin bile edemezdim. Ah evet. Gel buraya karton bebeğim. İyi geceler. Hey Mayor, nasıl gidiyor? Oo, bu perdeleri sevdim. Güzel. Boom. Işıklar. Oo. Ah. Evet. Altından bir evde olma hissini kim sevmez? Evet. Vay. Aslında bu uyku vakti. Parti. Nancy, neler varmış burada? Yoksa daha iyi fikirlerin mi var? Bunlardan daha iyi malzemeler bulabilecek misin? Her neyse, bak. Nancy kendi perdelerini yapıyor. <laughs> Tabii mahremiyet önemli canım. Günaydın Prenses Mary. Günün nasıl başlayacak acaba? Hadi görelim. Evet. Canım, şuraya halıları koy. Düşün, tatil köyündesin. Her şeyi bu yakışıklımız mı yapacak? İyi geceler. İşte geldi. Mary burada hiçbir şeye ihtiyaç duymayacak. Şuna bak. Ah. Oo.
Bir şezlong. Şimdi de havuz. Her şey tamam sanırım. Bir de güneşi getirin buraya, tam olsun. Şeker havuzu mu? Ben çoktan dalmaya hazırım. Ha? Oo, oo. Hey dostum, bu şişme şeylere bayılırım. Ah evet, Mary de bayılacaktır. Günaydın. Bakalım beğenecek misin? Bakalım. Tamam, kaybol. Hadi Mary. Altından bikini mi? Şeker havuzu mu? Bir kız daha başka ne isteyebilir? Kıskan. Çöp prensesi. Ne? Mary'nin yerinde olmayı hayal ettiğini düşünüyorum. Hayır. Şimdi güneşlenme vakti. Aa. Aa. <laughs> Aslında Nancy'nin bir fikri var. Sen aranıza bir çit mi örmeye çalışıyorsun? Endişelenme tatlım, kimse oraya girmeye çalışmaz. Sarayına. Ah dostum, yine çılgın bir hayal gücü. Burası gerçekten şahsına münhasır bir yer. Keşke biraz da renkli olsa. Kartondan palmiye ağacı. Ve bir şey daha. Tadam! Tatlı! İşte şimdi parti başlasın. Gördün mü Mary? <laughs> Oldukça hesaplı bir havuz gibi geldi. Ah merhaba bebeklerim. Anneniz sizi çok seviyor. Güvendesiniz. Katie maşallah kasayı altınlarla doldurdun. Teşekkürler, teşekkürler. Ben her salı buradayım. Vay, bunu hiç düşünmemiştim. Telefon izliyor. Bye. Sakın durma Nancy. Karizmanı koru kızım. Bu operasyonun kumandanı sensin. Hadi görünmez olalım. Sinsi sinsi kaç. Nefesimi tuttum. Tamam, bu çok fazla. Hedeflenen noktaya ulaştınız. Ve bom! Tadam! O geri geldi. Ve o hiç mutlu değil. Tanrım, tahmin edin kim yaptı. Nance, ajanlık yeteneklerin hep işe yarıyor. Bu ne? Bilmem. İşte. Aa! Paket lastiği. Bununla da idare edebilirim sanırım. Aa, tamam, sıradaki.
Ah, şimdi ne yapacağız? Hadi oda dekore edelim. Çok hoş. Hadi biraz altın rengi kullanalım. Altın saat. Her şey altından. Eğer onu tanımaya çalışıyorsanız favori rengine bakın. Gördünüz mü dediğim çıktı. Çok tatlı Kate. Geliyor. Aslında bu kullanılabilir. Bu parça için sağ ol canım. Peki eğer paranız yoksa nasıl bir alternatif olabilir düşünelim. Dostum, Nancy'nin karton parçaları Kate'in oyuncaklarının aynısı. Telefon bile mi? Evet, ah dostum. Başka ne var? Ah. Kes, kes, kes. Magazin sayfalarından gelmiş geçmiş en havalı fotoğrafı yapacaksın. Yani artık para ödemeden de ne kadar olursa. Bu çok havalı ve yaratıcı. İnanılmaz bir iş Bayan Nance. Gerçeği söylemem gerekirse bu oda üst düzey bir moda tasarımı içeriyor. Bitti bile. Sana başlangıç seviyesinde demek haksızlık olur. Görüntünün tadını çıkar. Ve tabii ki güzel duvarlarının. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Peki siz kimin odasını daha çok beğendiniz? Ben ikisine de bayıldım. <laughs> Her neyse, lütfen kahramanlarımızın yükselmesi için sayfamızı beğenin ve abone olun. Görüşürüz.